Evet değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından Milli Ekonomi kanalı ekranlarında yeniden karşınızdayız. Biraz önce sevgili analistimiz Sayın Hasan Kurtulmuş para piyasalarındaki son durumu yorumlamıştı. Şimdi yine değerli bir konuğumuz var. Stratejist Sayın Özgür Çandır bizlerle birlikte. Özgür Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Şimdi gündem oldukça yoğun bugün. Bir yandan pazartesi günü Başkan Erdoğan ve beraberindeki heyet Körfez ülkelerine ziyaretlerini gerçekleştirmişti. Başta Suudi Arabistan, ardından Katar ve dün de Birleşik Arap Emirlikleri ile oradaki üst düzey yöneticilerle bir araya gelindi. Ve buradan da, yani bu ziyaretten de birçok anlaşmaya şahit olduk ve anlaşmayı takip ettik. En son dün Birleşik Arap Emirlikleri ile 50,7 milyar dolarlık bir ticaret anlaşması imzalandığını takip ettik. Şimdi gündem oldukça yoğun, bir yandan da Merkez Bankası'nın kararını alacağız bugün. Şimdi ilk olarak aslında borsanın açılışıyla başlamak istiyorum. Bugünkü açılışı nasıl yorumlamak gerekiyor? Hafta içinde bir dalgalanma da söz konusuydu. Önce borsanın açılışıyla başlayalım. Bu gelişmelerin bundan sonraki borsaya olan sirayetinde konuşmak isterim açıkçası sizinle.
Önceki yayınlarda da paylaşmıştık. Teknik seviye olarak dolar bazlı 250 dolar seviyesi önemli bir seviye demiştik. Nitekim bu seviyeyi test ettiğini gördük Borsa İstanbul'un salı günü itibariyle ve bu seviyeyi geçemedi. Bir sonraki günde çarşamba günü de özellikle dolar TL'deki yukarı yönlü hareket dolar bazlı biraz da geri çekilmemizi sağladı borsa kanadında. Burada da tabii biraz önce de paylaştığınız gibi bugünkü Merkez Bankası kararı medyan beklentinin acaba altında mı gelecek şeklinde yorumlandı piyasa tarafında. Şimdilik Borsa İstanbul'da tabii yine önceki yayınlarda da TL bazlı da 6700 seviyesini hedef seviyesi olarak 250 dolar seviyesinde dolar bazlı hedef seviyesi olarak söylemiştik. Bu seviyeye geçilemezse kar realizasyonu mümkün demiştik ki akabinde de hemen bir kar satışı gördük. Şimdi de tekrardan bugün itibariyle, açılış itibariyle bu seviye gitmek isteyen fakat bu seviyenin üzerine atmakta zorlanan bir piyasa izliyoruz. 6662 seviyesiydi rekor seviyemiz TL bazlı. Bu seviyeye yakın bir seviyeyi test ettik gün içerisinde ve bu seviyeyi geçemedik.
Biraz da tabii piyasa şu an için özellikle öğleden sonraki Merkez Bankası kararını bekliyor. Volatil bir gün olacaktır önceki günler gibi. Piyasa iştahı çok yüksekti. Hep konuştuk, 100 milyar üstü hacimlerin olduğunu gözledik son bir aylık süreçte. Bu açıdan da ilk etapta 6662 seviyesi, yani TL bazlı rekor seviyemiz burada önemli bir direnç olarak karşımıza çıkacak gün içerisinde. Tabi geriye çekilmelerde de 6420 seviyesi önemli bir destek olarak göze çarpıyor gün içerisinde yatırımcıların takip etmesi gereken seviye olarak. Buradaki kar satışlarını açıkçası yine geçtiğimiz yayında da paylaşmıştım, normal karşılamak gerekiyor. Seçim sonrasında ciddi anlamda sert yukarı hareket eden bir Borsa İstanbul izledik. Belirsizliklerin ortadan kalkmasıyla 4400'lü seviyelerden 6600'lü seviyelere kadar geldik. TL bazlı %50, hisse bazlı baktığımız zaman %80, bazı hisselerde %100'e yakın primlenme gördük. O yüzden de ilk etapta 6700 seviyesi geçilemezse Borsa İstanbul tarafında geriye çekilmeleri, kar satışlarını makul karşılamak gerekir. Burada tabii takip ettiğimiz destek seviyeleri gün içerisinde 6420 biraz önce de belirttiğim gibi. Sonrasında da 6300 ve 6100 seviyeleri önemli destek seviyeleri olarak göze çarpıyor. Burada tabii gelişmeleri, yurt dışı bağlantılı gelişmeleri piyasa kısmen de olsa önceden fiyatladı diyebiliriz. Biraz önce de belirttiğim gibi son 1,5 aylık süreçte hızlı yukarı reaksiyon gösterdi. Buradaki temel faktör özellikle Hazine Maliye Bakanı'nın değişimi, işte ekonomi politikasındaki revizeler, ortodoks politikaya geçiş, biraz daha uluslararası platformda kabul edilebilir bir ekonomi modeliyle yola çıkmış olmamızdı. Piyasa biraz biraz süreç içerisinde bunları fiyatladı. Şimdi de uygulamalar kısmına geçmiş bulunmaktayız ama tabii borsa kanadı özellikle bir takım gelişmeleri önceden fiyatlayan fakat sonrasında bu gelişmeler oldukça kar realizasyonlarının oluşabildiği ya da yeni hikayelerin mutlaka gündeme geleceği bir yapı. Bu açıdan da şimdilik biraz önce de söylediğim gibi 6700 seviyesi geçilemezse biraz daha geri çekilmeleri makul karşılamak ilk etapta önem arz ediyor. Sonraki aşamada da mutlaka biraz önce paylaştığınız tabii haber akışının etkilerini, yani bu sıcak para girişinin hangi yöne doğru evrileceğini piyasa takip edecek. Bunu borsa kanadı da bir şekilde en azından kısım kısım borsaya fayda sağlayacak mı? Bunu da göreceğiz. Ama biraz önce de söylediğim gibi son 1,5 aylık süreç gerçekten hızlı reaksiyon gösteren bir süreçti. O yüzden de bir süre daha böyle daha yatay dinlenen bir yapının olması ilk etapta makul görünüyor. 250 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar için daha tabii güçlü hikayelere ihtiyaç var.
Burada tabii biraz önce de paylaştığımız gibi PPK kararı da önemli olacak. Piyasa medyan beklentisinin altında bir sürpriz faiz kararı gelir mi? Öğleden sonraki kısımda bunu takip edeceğiz. Bu açıdan da bu gelişmeler doğrultusunda şimdilik Borsa İstanbul kanadında özellikle 2'ye kadarki süreçte 6700-6660 seviyesinin geçilmesi ilk etapta tabii zor görünüyor. Bu seviye gün içerisinde de takip edilecek önemli bir direnç olacak. Volatilitenin yüksek olduğu özellikle öğleden sonraki kısımda bir gün izleyebiliriz diye düşünüyorum Borsa İstanbul kanadında.
Evet, şimdi Özgür Bey de bu gelişmeleri de yakından takip ediyor olacağız. Bir yandan da yarın bilanço dönemi başlıyor. Şimdi ilk bilançoları depremin o asrın felaketini yaşamıştık. O dönemde geçirmiştik. Tabii ki deprem önceliğimizdi. Şimdi yarın da ilk Arçelik'le bilanço döneminin başladığını takip edeceğiz. Bir yandan da bankalardan hemen ardından Yapı Kredi Bankası'nın bilançosunu göreceğiz. Şimdi bu bilanço dönemi için neler söylemek istersiniz? Hangi sektörleri ve hangi şirketleri ön planda görürüz bu bilanço sezonunda, ikinci çeyrek bilanço sezonunda?
Belirttiğiniz gibi deprem felaketini yaşadık. Bu da tabii ciddi anlamda olumsuz bir yük getirdi. Bunun da etkisiyle tabii seçime kadar olan süreçte dolar TL'nin de kısmen de olsa baskılandığını gördük uygulanan ekonomi politikası içeriğinde. İhracatçı şirketlerde özellikle son dönemde, yani seçim öncesi dönemden bahsediyorum, biraz daha tabii mutsuz taraftaydı. Bu da mutlaka özellikle sanayi tarafındaki şirketlerin ikinci çeyrek bilançolarına yansıyabilir diye düşünüyorum. Yani geçtiğimiz dönemki kadar güçlü bilançolar görmemiz çok mümkün olmayabilir. Ama tabii ayrışan, öne çıkan sektörler mutlaka olacaktır belirttiğiniz gibi. Özellikle burada dikkat çeken sektörler ulaştırma sektörü tabii öncelikle, ki bunu da fiyatladık. Az önce de söyledim, sert yukarıya giden bir endeks ve özellikle ulaştırma sektörü önderliğinde yukarıya giden bir yapı vardı. Bu açıdan da yatırımcılar zaman zaman şunu kaçırabiliyorlar. Pozitif bilanço beklentileri öncesinde de hisse senedi fiyatlarına yansıyabiliyor süreç içerisinde. Yani zaman zaman bilanço pozitif geldikten sonra da kar satışları beklenti bittiği için görebiliyoruz. Ama öne çıkacak sektörler ulaştırma sektörü, otomotiv sektörü, perakende gıda market olarak sıralayabiliriz. Bankacılık sektörü tabii merak ediliyor. Bankacılık sektöründe de Tabii geçtiğimiz yıl müthiş bilançolar gördük. Hala enflasyon endeksli muhasebe de olmadığını görüyoruz bilançolarda ama geçtiğimiz çeyreklere nazaran tabii biraz daha zayıf bilançolar gelmesi bankacılık tarafında da mümkün görünüyor. Yine tabii zayıf derken geçtiğimiz yılla kıyasla daha zayıf bilançolar bekleyebiliriz. Burada tabii krediye ulaşmaktaki zorlukta tabii en önemli etmenlerden bir tanesi mevduat faizlerinin yükselmiş olması tabii baskılayan unsurlardan biri. Ama biraz önce de söylediğim gibi genel çerçevede özellikle ön plana çıkacak sektörler, pozitif ayrışacak sektörler, bir ulaştırma sektörü, ikincisi otomotiv, üçüncüsünü de perakende gıda market şeklinde sıralayabiliriz. Perakende gıda market üzerindeki tabii en büyük pozitif etki de enflasyonist yapı. Sürekli artan fiyatların etkisi mutlaka buradaki bilançolara da şimdilik pozitif yansıyacak diyebiliriz. Önümüzdeki çeyreklerde de bu sektörlerle ilgili, özellikle bu saydığımız üç sektörlerle ilgili beklenti devam edecektir. Ama biraz önce de söylediğim gibi hem faiz kararı etkisi hem de bilançoları da kısmen de olsa fiyatlamamızın etkisi ilk etapta ikinci çeyrekle birlikte kar satışlarını gündeme getirebilir. Ama sonrasında baktığımız zaman özellikle üçüncü çeyrek öncesinde daha toparlanan, daha derli toplu bir yapı görmemiz mümkün görünüyor.
Evet, şimdi Özgür Bey son olarak şurayı da sormak istiyorum. Özellikle yatırımcının da merak ettiği bir konu. Baktığımızda bugün 1980'lerde bir ons altını takip ediyoruz. 25 bandında bir gümüşü görüyoruz. Bir yandan altın piyasası için, altın ve gümüş için neler söylersiniz yatırımcıya, bu anlamdaki tavsiyeleriniz nelerdir? Ne yapmalılar ya da yapmamalılar? Bir de kripto piyasasını nasıl yorumlarsınız hafta sonuna doğru?
Altın kanadını yayınlarda da hep konuştuk. Özellikle geçtiğimiz haftaki enflasyon verisi öncesinde 1930 dolar üzerinde bir kalıcılık oluşursa öncelikle 1960 dolar, sonrasında da 2020 dolar bandını test edebilir demiştik. Nitekim analizimiz ve öngörümüz kısa sürede gerçekleşmiş oldu. Altın kanadı ile ilgili tabii genel anlamda yılbaşına itibaren pozitif taraftayım kişisel olarak. Değerli metaller son 2 sene içerisinde yatay seyretti. Hem enflasyonist yapıya rağmen ve pek çok ürünün fiyatlaması yukarı yönlü olmasına rağmen tabii buradaki en önemli temel etki Fed'in geçtiğimiz yılki faiz artış süreciydi. Yavaş yavaş artık Fed'in de biraz daha faiz artış sürecini sonlandırmaya yaklaşıyor olması, ons altın üzerinde de gümüş üzerinde de ya da değerli metaller üzerinde de genelleyebiliriz. O baskıyı kısmen de olsa kaldıracaktır diye düşünüyorum. Yani ilk etapta ons altının yönü yukarı diyebiliriz. Burada tabii önemli eşikler 2000 dolar ve 2075 dolar seviyesi olarak göze çarpıyor. Tarihi bir türlü kırılamamıştı geçtiğimiz dönemde de bu yıl içerisinde de. Ama süreç içerisinde Belirttiğim temel etkiyle Fed'in biraz daha faiz artış sürecini artık sonlandırmaya yaklaştığını piyasa gördüğü ölçüde burada da yukarı yönlü hareket bekleyebiliriz. Özellikle gümüş tarafında 24,5 dolar seviyesi üzerinde, ons altında 1950 dolar seviyesi üzerinde günlük kapanışlar pozitif seyrin devamı için önemli görünüyor. Şimdilik biraz önce de belirttiğim gibi ons altında da ons gümüş tarafında da güçlü yapı, teknik yapı devam ediyor. Dediğim gibi temel beklentilerde yukarı yönlü hareketi destekleyici nitelikte. Kripto piyasasına geldiğimiz ölçüde de tabii 2022 kriptocular için çok ciddi anlamda negatif geçti. 68 bin dolar olan Bitcoin fiyatının 15 bin dolarlara kadar geri çekildiğini gördük. Altcoin tarafında %10'a neredeyse onda birine yakın düşüşler gördük. Bu da çok sert düşüşlerdi tabii baktığımız zaman. 2021 fiyatlamasına göre 2022'de onda birine düşen fiyatlamalar oluştu. Bu açıdan da bu taraf da tabii FED'den ciddi anlamda etkilendi faiz artış sürecinden. Bu kanatta da yavaş yavaş güçlenen bir yapı görüyoruz. Özellikle Bitcoin tarafında 31.500 dolar, Ethereum tarafında da 2000 dolar seviyesinin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bu seviyeler aşılırsa kripto yatırımcıları için özellikle Ağustos ayı daha pozitif geçebilir diye düşünüyorum. Yavaş yavaş altcoin tarafında da bir kıpırdanma olduğu görülüyor. Geçen hafta yine popüler coinlerden biri olan Ripple tarafında %100'lük bir primlenme gördük haber akışı etkisiyle. Yani yavaş yavaş bu kanatta da baskının ortadan kalkmaya başladığını ve önümüzdeki günlerde özellikle kısa vadede yukarı yönlü eğilimin oluştuğunu görüyoruz. Çok sert düşen yapının uzunca bir süredir yatayda kalması sonucu oluşan bir sıçrama görmemiz önümüzdeki günlerde kısa vadede Bitcoin ve altcoin'ler tarafında mümkün görünüyor.
Evet, Özgür Bey çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Çok teşekkürler. Biz de size iyi çalışmalar ve kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Hoşçakalın. Evet değerli izleyenler, bu saatimiz içerisinde stratejist Sayın Özgür Çandır bizlerle birlikteydi. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından enerji uzmanı Sayın Muzaffer Yosmaoğlu bizlerle birlikte olacak.